Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu en yakın dostunu sattı. Görmüşsünüzdür belki, duymuşsunuzdur. Bugün en yakın dostunu satan yarın ülkeyi haydi haydi satar. Sen Gürsel Tekin gibi bir adamı satıyorsun. Gürsel Tekin seni Kemal Kılıçdaroğlu yaptı. C H P'nin başına getirdi. O kaset skandalında Gürsel Tekin'in parmağının olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben olsam Gürsel Tekin'in yerine çıkarım. O kaset olayını biz yaptık. Deniz Baykal'a kumpas kurduk derim. Kendimi aklarım. Ama Gürsel Tekin'de bunu yapacak cesaret var mıdır? Onu bilemem. Çünkü bunlar hep kumpasla yürüyen, kumpasla yaşayan insanlar. Büyük bir ihtimalle Kılıçdaroğlu'nda da Gürsel Tekin'in bir şeyi vardır. O onu söyleyemiyor, o onu söyleyemiyor. Uyanık olun. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, Allah aşkına uyanık olun. on beş Mayıs, bakın inanın çok önemli. Oy verirken en yakın dostunu satan sizi zaten satar. Anasını da satar. Bacısını da satar. Herkesi satar. Onun için aklı selim olalım. Sağduyulu olalım. Kişiye değil, bu vatanı, bu milleti kurtaracak insana oy verelim. Bunun da kim olduğunu hepiniz biliyorsunuz. yirmi yıldır bu ülkeyi en iyi şekilde yöneten, başarılı şekilde yöneten, bu ülkeyi çok yurt dışında, diğer Avrupa ülkelerinde, dünya ülkelerinde en üst seviyeye çıkartan bir tek kişi var. O da kim? Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan. Hepinizi seviyorum, hepinizi öpüyorum. Teşekkür ederim.